cerrahisinde yeni zamanlama, yeni tak sınıflandırması, WSES Delphi Fikir Birliği Çalışması Tarih 20 Aralık 2023 Yazan Mehmet Türk Seslendiren Gizem Coşkun Yüksel Merhabalar, her zaman olduğu gibi yine acilci net aracılığıyla en kısa sürede güncel bir kılavuz okurlarımıza ulaştırma heyecanı içindeyiz. Akut Batın cerrahisinde yeni zamanlama yani yeni tak sınıflandırmasını 2023 derfi çalışmasıyla sizlere ulaşmak istiyorum. Sadece acil camiasına değil, cerrahi branşlara da hitap eden bu yazımızda birebir çeviri olmasa da bir önceki kılavuzdaki değişiklikler oluşturulan güncel kılavuza değineceğiz. İyi okumalar diliyorum. Giriş. Acil genel cerrahi indikasyonları için ameliyathaneye zamanında erişim büyük ölçüde ameliyathanenin müsaitliği ve personel kısıtlamalarından kaynaklanan dünya çapına bir zorluk olmaya devam etmektedir. Akut bakım cerrahisine zamanlama TAK sınıflandırması EGS, acil genel cerrahi hastalarının ameliyathaneye zamanında ve uygun şekilde erişmesine önceliklendirecek yeni bir araç sunmak amacıyla daha önce yayınlanmıştı. Bu çalışma, TAK sınıflandırmasını iyileştirmeyi ve uluslararası uzmanlarla standartlaştırılmış bir dert yaklaşımı aracılığıyla yeni TAK sınıflandırmasının uygun kullanımı konusunda daha fazla fikir birliği sağlamaya başlamış. Genel Bilgi Acil cerrahi prosedürleri dünya çapındaki hastaneler için büyük ve planlanmamış bir iş yükünü temsil etmektedir. Acil durumlardaki küresel yükün %28'inin cerrahi olduğu tahmin edilmektedir. Acil ortamda cerrahi prosedür uygulanan hastaların ölme olasılığı, aynı prosedürü elektif olarak geçiren hastalara göre 8 kat daha fazladır ve ek olarak yüksek sağlık sistemi maliyetleri de söz konusudur. Erken tanı ve yönetim Tüm hastalarda sonuçların iyileştirilmesi ve morbiditenin, hastanede kalı süresinin ve mortalitenin azaltılmasının en önemli odak noktasıdır. Tanı koymada ve ameliyathaneye ulaşımda gecikme, özellikle yaşlı, zayıf ve kritik hastalarda sonuçları etkiler. Hastanelerin çoğunda acil cerrahi için ayrılmış ameliyathane yoktur. Prosedürün hemen yapılması gerekiyorsa planlanmış prosedürler iptal edilmeli veya ertelenmelidir. Aksi takdirde eğer hasta hemodinamik olarak stabilse acil cerrahi prosedür, planlanan elektrik cerrahi prosedürlerin sonunda yapılabilir. Acil cerrahi operasyonların klinik senaryoya ve hastalık şiddetine göre zamanında ve etkili bir şekilde gerçekleştirilmesi postoperatif komplikasyonları azaltmak için çok önemlidir. Tüm acil durum prosedürlerinin aynı şiddet ve önceliğe sahip olmadığı iyi bilinmektedir. Ameliyathane akışının etkili bir şekilde kontrol edilmemesi durumunda or, boşa zaman ve bekleme süresi artacaktır. Akut karın veya travma nedeniyle acil servise başvuran hastalar için etkili bir triyaj sistemi, acil olarak ameliyat edilecek hastaların öncelik sırasının belirlenmesine yönelik karar vermede önemli bir adımdır. Triyaj süreci 3 faktörü içerir. Hastanın hemodinamik durumu, cerrahi hastalığın türü ve sepsisin ciddiyeti. Acil ameliyathane akışını organize etmenin ve yönetmenin anahtarı, basit, açık, doğrulanmış, kapsamlı, tekrarlanabilir ve güvenli bir triyaj sistemi aracılığıyla her hastanın öncelikle ciddiyetinin hızlı ve güvenli bir şekilde değerlendirilmesidir. Akut bakım cerrahisinin zamanlama tak sınıflandırması, uluslararası akut bakım cerrahlarının dahil olduğu deneyimli bir panel tarafından tasarlanmış ve önerilmiştir. Tak sınıflandırması, trafik ışığı renk kodlama sistemine göre geliştirilmiş bir renk triyaj sistemidir. Ameliyathaneye kabul için 5 sınıf öncelik şiddet zamanlamayı içerir. Bunlar kırmızı acil ameliyat, turuncu 1 saat içinde ameliyat, sarı 6 saat içinde ameliyat, yeşil 12 saat içinde ameliyat, mavi ameliyat 24 veya 48 saat içinde. Her renk kodu sınıfı teşhisten ameliyata kadar ideal bir süre ile ilişkilidir. Bu, acil cerrahi hastalarını, klinik özellikleri ve ameliyathaneye erişimin geciktirilmesinin sonuçlar üzerindeki potansiyel olumsuz etkilerine göre sınıflandırılır. Bekleme sırasında hastanın durumunda bir değişiklik olması durumunda renk kodu sınıfı hastanın bakımından sorumlu cerrah tarafından değiştirilebilir. Birçok çalışma taksın klinik uygulamada uygulanmasının avantajlarını çoğunlukla acil ortamda cerrahi hastaların tedavisine kabulden itibaren geçen sürenin kısaltılması açısından bildirmiştir. Tak sınıflandırmasının ana sınırlamaları önerildikten sonra doğrulanmamış olması ve avantajlarına rağmen klinik uygulamada düşük küresel uygulama göstermesidir. Yeni kılavuz oluşma çalışmalarının amacı farklı ortamlarda küresel olarak uygulanacak standartlaştırılmış kanıta dayalı, pratik, esnek ve genelleştirilebilir bir araç sağlamak için bir fikir birliği süreci yoluyla geliştirilmiş bir tak sınıflandırması oluşturmaktır. Yeni taksın kullanımına dair notlar Yeni tak sınıflandırma önceliklendirme sistemi, literatürün kapsamlı bir incelemesinin ve bu alandaki uzmanların fikir birliğine vardığı Delphi içerik doğrulamasının sonucu olarak ortaya çıkmıştır. Yeni tak sınıflandırması bir uygulama standartını temsil etmemektedir. Bu, mevcut en iyi kanıtlara ve uzmanların fikir birliğine dayanan, önerilen bir bakım planıdır. Ancak uygulama standartı dahilindeki diğer yaklaşımları dışlamaz. Yeni tak sınıflandırması tedavi yapan cerrahlar tarafından kullanılmalı ve duruma göre uyarlanmalı, ortama bağlı olarak her yaş hasta için belirselleştirilmelidir ve körü körüne takip edilmemelidir. Bu, yeni taksın seçilmiş uluslararası bir uzman paneli tarafından DELF yönetim, yönetimini kullanan bir doğrulama çalışmasıdır. Önerilen sınıfların her biri için cerrahi acil hastalıklar ve ilişkili klinik senaryolar tanımlanmış, kesin bir fikir birliğine varılana kadar sonraki turlar gerçekleştirilmiş. Dört oylama turu gerçekleştirilmiş. Yeni tak sınıflandırması, ameliyatın kesin zamanlaması, tanımlanmış senaryolar ve cerrahi durumla ilişkilendirilen altı renk kodu sınıfı sağlamış. Bir önceki kılavuzda 5 renk kodu vardı. Beyaz renk kodu sınıfı iptal edilen veya ertelenen cerrahi prosedürlerin hızla bir hafta içinde yeniden planlanması için tanıtılmış. Hemodinamik stabilite, sepsis, septik şok varlığında hastaları acil cerrahiye alınıp alınmayacağını sınıflandırmak için ana araç olarak belirlenmiş. 51 cerrahi hastalık farklı renk kodu öncelik sınıflarına dahil edilmiş. Sonuç Yeni TAKS sınıflandırması hastanın ve cerrahi hastaların ciddiyetini değerlendirmek, ameliyathaneye erişim süresini azaltmak ve acil cerrahi hastalarını belirli bir süre içine yönetmek için kullanabilecek kapsamlı, basit, açık ve tekrarlanabilir bir triyaj sistemidir. İyi tanımlanmış cerrahi hastalıkları, Delphi konsensüsü ile doğrulanan farklı renk kodu öncelik sınıflarına dahil eden yeni taks, cerrahlar arasındaki cerrahlar ve anesteziyologlar arasındaki iletişim gerçi geliştirir ve acil durumlarda ameliyathaneye erişimde çatışmaları, israfı ve bekleme süresini azaltır. Teşekkürler.